Şimdi medyalarımızda dini mübin İslamiye'yi tahrip edici, insanların yaşadığı gibi bir din ve insanların seveceği, nefsine hoşa gelene bir din. Hatta öyle ileriye gidiyorlar ki Kur'an-ı Kerim'i dahi lisanlarına almıyorlar. Karkacık burkacık bir kitap. Nasıl oluyor da bunları okuyorsunuz? Kara kitapçılar, kara cumacılar, kara çarşaflılar, yobazlar, koktel dinciler, radikallar. Ağızlarına ne gelirse söylüyorlar. Bunlar dini mübin İslami'yi bilmediklerinden. Eğer bilselerdi bu sözler Allah ve Resulünün hoşuna gitmez, İslam'da bu sözlerin yeri yok. Bu sözleri söyleyen insanlara da Müslüman demek dahi şöyle insan bir düşünüyor. İstanbul'da bir alim vaaz ediyordu. Şöyle diyor vaazında: ey Müslümanlar, cemaat, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e bakıyorum. Onun içindeki yaşantı ve emirlerine uyan insanlardan bulamıyorum Müslümanları. Peygamber Efendimizin sünnetlerini ve sahabelerin yaşantılarını, amellerine bakıyorum, sizlerde göremiyorum. Tarihe bakıyorum, tarihte de yoksunuz. Çok düşündüm gece ve gündüz. Acaba nasıl bir Müslümanlık? Kitapta olmayan, sünnette olmayan, kıyası fukahada mezhep sahiplerine uymayan, bu nasıl Müslümanlık diye çok düşündüm. En sonunda buldum, buldum. Nüfus cüzdanında İslam yazıyor. Siz nüfus cüzdanının Müslümanısınız. Bunu düşününce çok utandık ve hicap duyduk.